Kahramanmaraş'ın Ekinözü ilçesinde diş ağrısını dindirmek için ağrı kesici ilaç kullanan kırk iki yaşındaki Hayri Kul fenalaşarak hayatını kaybetti. Edinilen bilgilere göre Altunyaprak Mahallesi'nde ikamet eden Hayri Kul, şiddetli diş ağrısı nedeniyle evde bulunan bir ağrı kesici hapı aldı. İlacı kullandıktan kısa süre sonra aniden rahatsızlanan Kul yere yığıldı. Nefes almakta zorlandığının fark edilmesi üzerine yakınları durumu yüz on iki Acil Çağrı Merkezi'ne bildirdi. İhbar üzerine olay yerine sağlık ve jandarma ekipleri sevk edildi. Sağlık ekipleri tarafından yapılan kontrolde Kul'un kalbinin durduğu belirlendi. Olay yerinde gerçekleştirilen tüm müdahalelere rağmen kırk iki yaşındaki adam kurtarılamadı. Cumhuriyet Savcısı ve jandarma ekiplerinin olay yerindeki incelemelerinin ardından Hayri Kul'un cenazesi kesin ölüm nedeninin belirlenmesi amacıyla Kahramanmaraş Adli Tıp Kurumu morguna kaldırıldı. Otopsi işlemlerinin ardından Kul'un cenazesi Altunyaprak Aile Mezarlığı'nda toprağa verildi. Olayla ilgili soruşturmanın sürdüğü öğrenildi.